Nefretle başlayıp tutku dolu bir aşka dönüşen nefes kesici bir hikaye. Bir yanda tek tutkusu işi olan amansız bir asker, Rudra. Diğer yanda yaşadığı tüm olumsuzluklara rağmen hayata karşı inancını kaybetmeyen ve bir gün kendini gerçekten sevecek birini arayan güzel bir kız, Paro. Sensiz Olmaz, 10 Ağustos Çarşamba'dan itibaren hafta içi her gün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.